Manisa'da yaşayan Fatih Altanay, binlerce yıl önce kullanılan tarihi kılıçları ve savaş aletlerini günümüzde aynı malzeme ve üretim tekniğiyle yeniden yapıyor. iki bin on bir yılından bu yana başta zırh, miğfer, ok, yay, kalkan ve kılıçla ilgili bütün incelikleri öğrenen Altanay, hem yurt içi hem de yurt dışına müze ve koleksiyonlara geleneksel savaş aletleri yapıyor.
iki bin on bir yılında bir e, araştırma üzerine, akademik araştırma üzerine bu işlere başladım. E, materyal tarihçiliği yapmakta amacım, bu materyal tarihçiliğin e, bir kısmında mutfağa girmeniz gerekiyor. Mutfağa girince mutfak kısmı benim hoşuma gitti. Mutfakta kalmayı tercih ettim ama onun dışında e, Türkiye'de akademik anlamda hocalarımıza eserlerinde veya yaptıkları işlerde danışmanlık da yapıyorum. Mutfağa girince e, dediğim gibi üretme kısmı hoşuma gitti. Orada kalmaya devam ettim. Esas yaptığım şu anda e, restore işi. Yani e, onun yanında dışında e, müzeler için yeni üretimler yapıyorum.
Hı hı.
E, yurt dışına veya yurt dışındaki koleksiyonlara veya meraklara ya da müzelere yeni üretimler yapıyorum.
Yurt dışına gönderiyorsunuz.
E, aslında baktığın zaman yaptığım iş e, ölü diriltmek de aynı. Çünkü bu işin nesli kesilmiş. Yani Vaka Hayriye'den sonra bu ordunun ikinci Mahmut zamanında ordunun reform hareketlerinde e, ülkede silah üretimi yasaklanmış, kılıç üretimi yasaklanmış.
Evet.
E, bundan sonra bu işin nesli kesilmiş. Yıllar sonra biz e, eski usullere sadık kalaraktan e, aynı yöntem, aynı malzeme ve aynı tekniği kullanaraktan bize ait olan kültürü diriltmeye çalışıyoruz. Esasında yaptığımız iş bu.
Manisa'nın Şehzadeler ilçesinde bulunan Kurşunlu Han'daki atölyesinde imalatın yanı sıra meraklılarına kılıç ve geleneksel savaş aletlerinin yapımını da öğreten Altanay, mesleğini gelecek kuşaklara taşımak istiyor.
Bu işle ilgili e, zor kısmı da şu, nesil kesildiği için sorup danışabileceğiniz biri yok. Yani bir usta yok. Var. Türkiye'de kaliteli bıçak ustalarımız, kılıç ustalarımız var ama genelde ticari düşünüyor mevzuyu haklı olaraktan e, ev geçindirmek zorundalar. O yüzden daha teknoloji kullanıyor ama benim esas derdim şuydu. Yani eski ustalar bu işi nasıl yapmış? Hangi teknik, hangi yöntem, hangi malzemeyi kullanmışsa o kaybolan yöntem ve tekniği ortaya çıkarmaktı.
Sizden sonra bu tarih tarihe mi karışacak?
Şöyle söyleyeyim, zaten hani tarihe karışmış bir işti bu. Ben e, üç dört yıl önce e, Kültür Bakanlığı tarafından devlet sanatçısı ilan edildim. UNESCO Kültürel Miras Taşıyıcısı aynı zamanda.
Hı hı.
Unutulmaya yüz tutmuş meslek dalları e, alanında. Bu işin dirilttik ama şöyle bir sıkıntımız var. E, kullandığımız teknoloji gençleri hızla alıştırdı.
Evet.
Gençlerin biraz sabat göstermesi gerekiyor. Evet, çırağım var mı? Var. on iki on üç tane çırağım var ama en gençleri benim. Şükür bir tane yeni bir genç arkadaşımız var şu anda on altı on yedi yaşında. O e, geçen yaz geldi. Ara ara tekrardan uğruyor. O meraklı, o devam ediyor. Bu işin esas özü sebat. Yani e, işte sabah başlayayım, akşam kılıç bitsin, bununla işte satıp para kazanayım falan değil mevzusu. Benim yaptığım şeyde bir kılıcın bitmesi hemen iki hafta sürüyor. Çünkü tamamen el yapımı bunlar. Yani makine falan kullanma bir durumumuz yok.
Evet.
Dediğim gibi aynı yöntem, aynı malzeme, aynı teknik. Sadece işte e, kullandığımız şu anda ısıtma yöntemi eskiden kömürmüş. Çok duman ve hani e, şey anlamda hijyenik olmadığı için ısıtmada tek fark olarak ben D P G kullanıyorum. Tek fark o. Geri kalan yapılan bütün işlemler eski ustaların bundan üç yüz yıl önceki veya beş yüz yıl önceki ustanın yapmış olduğu Prosesleri birebir taklit edip aynı şekilde üretiyorum.
Günümüzde tarihi savaşları konu alan dizilere de bir eleştiri getiren Fatih Altanay, dizilerin gerçeklikten uzaklaştığını ve bu nedenle senaryolarda kullanılmak üzere savaş aletleri yapmadığını söyledi.
Bu işte ilk Türkiye'de başlayan Diriliş Ertuğrul furyasında Diriliş Ertuğrul Bey'in kullanmış olduğu kılıcın tasarımı bana ait. Tasarımını ben yaptım ama ondan sonra dizilerde biraz da bu işte Hollywood etkisiyle bu deri kıyafetler, deri zırhlar, şunlar bunlar biraz da fantaziye döndü. Normalde Türklerde Hunlardan itibaren, hatta eskilerden itibaren bakıyorsunuz ki deri zırh örneği yok. Ama e, dizilerde görüyorsunuz hep deri zırhlar içinde falan da. E, o yüzden hani e, ben fantezi ürünler yapmadığım için bir oraya bir çalışma modu tasarım anlamında, onun dışında da dizilere veya şeylere, e, filmlere kılıç yapmıyorum genelde. Dediğim gibi çünkü yaptığım iş
Tarihten uzak mı oluyor biraz?
fantaziye kaçıyor birazcık. O yüzden normalde siz e, meraklısınız bu işe, meraklı bir insansınız. İşte bir müzede bir eser gördünüz. Bu esere sahip olmak istiyorsunuz ama eserin orijinali müzede saklı. Ona asla sahip olmak bana ulaşıyorsunuz. Ben birebir aynı yöntem, aynı teknikle, aynı kılıcı gramı gramını size üretip teslim ediyorum. Replika bu aslında. Türkiye'de replika deyince şey anlıyorlar. Hani benim kafamda uydurduğum şey. Aslında replika orijinali olup orijinalin birebir aynısı yapılan iştir replika. Benim hayalimi kurduğum bir kılıç değildir yani. Şöyle mesela şurada bir e, cebe dediğimiz bir zırh var. Zincir örme zırh. Alameti farikası biziz. O diğer tarafta e, Selçuklu'ya ait bir miğferimiz var. Selçuklu'ya ait. Arkamda Cevşen denen on beş on altıncı ait bir hem Osmanlı hem Akkoyunların kullanmış olduğu bir e, zırhım var ama İşte buradaki özellik şu, ben de hani e, siparişlerini ürettiğim için şu anda siparişte olan, bitmiş olan veya bitmeye yakın eserleri görebilirsiniz burada. Onun dışındaki eserler zaten ya sahibine teslim ya da müzeye gitmiş oluyor. O yüzden hani burada yatağanlarım, işte saldırma var, yatağım var, e, kılıç var. Şu gördüğünüz Fatih'in savaş kılıcının, Metropolitan'a sergilenen savaş kılıcının birebir replika olarak yapılmışı. Yani ebat anlamında, ölçüler anlamında. Üzerinde devam eden bir şey. Üzerinde altın kakma, kufi sistemli ayetel kürsi işlenmiş durumda.
Hmm.
Burada e, Eskisar'ında kullanmış olduğu şekilde Ameli Fatih yapan ustanın ismi yazıyor. İşte burada e, Süleyman Mührü var. Devam eden bir çalışma. Hala devam ediyor. Bitecek işte, <laughs> uğraşıyoruz dediğim gibi e, sipariş olduğu için. Bunlar süs eşyası değil. Yani eski yöntemler eskiden neyse odur. Esnekliği şeyi süs eşyası değil aslında. Tek fark keskin üretmek yasak. Keskin üretemiyoruz. Ağzı kapalı çünkü artık kullanılmayacak.
Hmm. Evet.
Törensel bir anlamı. Meraklısının isteği üzerine biraz daha süslemelerini değiştirip şahsa özel.
Yani sıradan bir vatandaş gelip size sipariş verdiğinde yapıyor musunuz?
Yok. Hayır. Ya genelde koleksiyona çalışıyorum. Normalde hani e, yaptığım iş dekoratif ürünler değil. Süs eşyası değil bunlar aslında.
Hı hı.
Baktığınız zaman yani esnekliğinden tutun da malzemesi kullanılan malzemeye kadar aslında birebir o zamanki savaş teknolojisinin aynısını üretiyorum ben.
Evet. Hı hı.
Su verilmiş çelik bunlar. E, koleksiyoner olmanız lazım. Yani en azından veya dediğim gibi kurumlara veya müzelere bu işleri yapıyorum. Çok fazla sıradan işte meraklısı olup da hani ben kılıç almak istiyorum diyen kişilere çok fazla yapmıyorum ürünleri.